Evet, bazıları için de o önemli olabilir. Onlar da onu dilerler. Bazıları da işte tamamen ubudet dairesi içinde o meseleyi yaparken birer aşık-ı sadık gibi hep cennet cennet dedikleri üç beş saray, üç beş huri bana seni gerek seni der. Yunus Emre'ye ait. Daha nicelere aynı istikamette neler denmiş, neler demişler burada. Ben taşla da arar iken o can içinde can imiş demişler. İşit Niyazi'nin sözün, bir nesne örtmez hak yüzün, haktan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pinhan imiş. Şiddeti zuhurundan muhtefi, zıddi olmadığından muhtefi, eşya varlık zıddi ile esas bilinir. Eşya dedim, zat-ı üluhiyete de şey, nüsemmillâhe şeyen lâ kel eşya der Bedül Emali'de. Allah da bir şeydir ama sizin şey dediğiniz şeyler türünden değildir. Evet. Onlar da gönüllerini isterseniz kaptırma deyin ona. Bütün Enbiya-i İzam'ı aynı kategoride müteala edebilirsiniz. Onların varislerini aynı kategoride müteala edebilirsiniz. Fakat bazılarında aşk ağır basar. Onlar tıpkı lavlar gibi hep böyle fışkırır dururlar. Bazılarında da sadakat. Aynı zamanda o his, o heyecanlarını, o ihsas ve ihtisaslarını, o sürekli böyle kaynayıp durmalarını Hazreti Ebubekir gibi içlerinde saklarlar, dışarıya vurmazlar. Eğer böyle bir başınızı onların iç dünyalarına soksanız, adeta cehennem alevleri gibi her şeyin kaynayıp durduğunu görürsünüz. O kadar sadakatla Allah'a karşı bağlıdırlar. Taife-i Nisa içinde de öyle. Bir Sıddık'ın kerime-i mükerremesi ve Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem zevce-i mübeccelesi onlardan birisidir. Ayşe-i Sıddık'a demişler. Aşıkı Sadıka diyebilirsiniz ona da. Aşıkayı Sadıka, aşıka tabirini de hiç kullanmamışlar. Sanki kadınlardan hiç aşık olan olmamış gibi. Oysa Şirin, efendim Ferhad'a, Ferhad Şirin'e, Leyla Mecnun'a, Mecnun Leyla'ya, Vamık Azra'ya, Azra Vamık'a aynen birbirlerine karşı tutkundu bunlar. Daha niceleri çağın Vamıkları, Azraları, Leyla'ları, Mecnunları ama farklı şeylere, basit şeylere tutkunlukları var. Bir şeye tutkunluğu varsa, tutkun olması gerekli olan şeylerden de kopmuş olur. Onlar zaruri ihtiyaçlar, yeme, içme gibi zaruri ihtiyaçlar. Onları engellemek, tabiata karşı savaş ilan etmek demektir. Onlar yerine getirilmeli. Fakat kalbin atışları hep onun için atmalı.
La ilahe illallah, la ilahe illallah böyle derdi Hazretli Alvar İmamı Muhammed Lütfü Efendi derken kalbi hep o ritme uyardı, öyle derdi. Kim bilir bizim görmediğimiz, bilmediğimiz daha nice aşık-ı sadıklar soluklarında bile hep onu ifade ederler. Öyle soluk almalıyım ki ben onu Picasso gibi birisi tecrit ruhuyla resmetse Allah lafzı çıkmalı oradan. Öyle soluk almalıyım. Meslek itibariyle hedefe aldığınız şey bu sizin. Dünya sultanlığı değil, bir yerdeki bir hükümranlık değil. Bunlar çok gerilerde, basit böyle, kulluklarını bile ibadet şeklinde takliden, yetiştikleri ortam esasen, imana açık bir ortam olması itibariyle inanmışlar takliden. Yatıp kalkıyorlar sadece. Alınlarını yere koyuyorlar ama secdenin şuurunda değiller. Eğilip rükûya gidiyorlar ama orada birilerini kandırma plan ve projeleri yapıyorlar. Allah'a en yakın oldukları dönemde zihinlerinin o istikamette daha iyi çalışacağını düşünerek şimdi bura tam düşünülecek şey falan diye belki onu düşünüyorlar. El pençe divan dururken orada dünyaya ait hesaplar peşinde koşuyorlar. Zavallılar. Böyle koşanlar koşar koşar doğru yolda takılır kalırlar. Ama gönül Allah için çarpıyorsa o insanlar Allah'ın izniyle Cenab-ı Hakk'a doğru, daha doğrusu kendi uzaklıklarını aşma istikametinde o bize bizden yakın, haktan ayan bir nesne yok dedim, gözsüzlere pinhan imiş. O da buyuruyor, ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Ben şah damarından insanlara daha yakınım. O uzaklık bize ait. Cismani arzular, garize-i beşeriye, nefsani hisler, şehvani duygular, dünya perestlikler, kinler, nefretler, bizi ondan uzaklaştıran şeyler. O yakınımızda, bizim yakınımızda olduğu halde fakat biz kendimizi uzaklığa atıyoruz. Yapacağımız şeyler de o uzaklığı aşarak esasen o yakına yakın olmak. Kalplere şah damarından daha yakın olana yakın olmak. Onu öylece duymak. Secde bu yakınlığın bir yönüyle en güzel şekilde ifade edildiği ubudete ait, ubudiyete ait, ibadete ait bir tavrın unvanıdır.
Secde. Şimdi herkes orada kendisi için ne önemliyse onu ister. Arz ettim. İbadet seviyesindekiler onu isterler, ubudiyet seviyesindekiler onu ister, ubudiyet seviyesindekiler onu ister. Tabiri diğerle meseleyi müşahhaslaştıracak olursak, abidler onu isterler, zahitler onu isterler, aşıklar da onu isterler. Ondan bu son ikincisinin birbiriyle mukayese yapanlar diyor ki, zahidin gönlünde cennettir temenna ettiği, aşıkı dilhastanın gönlündeki dildarıdır. O cennet diyor sadece, cennet deyip oturuyor, cennet deyip kalkıyor. Öbürüne gelince, ne diyeyim ben cenneti, onun cemalini müşahede etme, rıdvanına erme olmadıktan sonra diyor. Bunlar bizim Allah'la aramızdaki münasebetler açısından esasen en değerli şey bizim için neyse şayet, o değerli şeylere cevabı sevabın verildiği yerde bence onu isteme Allah'tan. Cevabı sevaba mutlaka cevap verildiği yerde onu isteme. Sizin için de bugün en önemli mesele, ilahi kelimetullah adına Allahümme veffikna ila ma tuhibbu ve tarda. Allah'ım sevdiğin ve hoşnut olduğun şeylerde bizi muvaffak eyle. Allahümme ahli kelimetallah ve kelimetel hakkı vel İslam fi kulli enhâil alem ve fi kulli nevahil hayâ. Allah'ım namı celilini dünyanın değişik yerlerinde bayrak gibi dalgalandırmaya bizi muvaffak eyle. Bu işi derpiş etmiş arkadaşlarımız, birileri şimdi onların önünü kesmek istiyor. Onlar rahatsızlık duyuyorlar. Allah'ım sen o zavallılara, o gafillere, o cahillere de fırsat verme. Değişik adlar, namlar takarak, bir kısım şom ağızlar, terör örgütü diyerek, başka yerlerde para dökerek, karalamaya çalışarak bu işin önünü almaya çalışıyorlar. Böyle bir meseleye dilbeste olmuş iseniz, nam-ı celili ilahi minarelerden daha yüksek minarelerde bir bayrak, bir sancak gibi dalgalansın, başka bir şey istemiyoruz. Gittiğimiz her yerde nam-ı celili Muhammed'inin sallallahu aleyhi ve sellem bir bayrak gibi dalgalanmasını arzu ediyor, başka bir şey istemiyoruz. Bütün bu temel esaslara bağlı esasen geleneklerimiz bizim, göreneklerimiz, ananelerimiz, örflerimiz var. Sizdeki tamamen temel kaynakları İslam olan, aynı zamanda örf ve adet şeklinde, gelenek şeklinde ortaya çıkan, Değişik İslam ülkelerinde değişik şeyler böyle ortaya çıkmıştır. Ve dünyanın belki çok yerinin bunlardan haberi yoktur. Şimdi adınız duyulunca, namınıza millet az muttali olunca, hakikaten merakla sizi okumaya çalışıyor şimdi. Dün de burada insanlar vardı, farklı bir yerden gelmişler. Adını sonradan duyduğumuz, buraya geldiğimiz zaman böyle bir ülke varmış diye öğrendiğimiz ülkeden insanlardı. Sabah az dersi de temaşa edelim diye geldi, burada oturdular. Ama inanın böyle sanki 50 sene sizinle beraber camiye gelmiş, yanınızda durmuş, başınızı sizinle beraber secdeye koymuş insanlar gibi. Sizin bütün değerlerinize karşı saygılı ve bu değerlerin zedelenmemesi adına yürekleri çarpıyor heyecanla. Yaptıklarını yapmışlar 50 defa, üzerlerine size ait müesseselerin yıkılması için giden insanları kollarını makas gibi açmış Üstad Necip Fazıl'a ait. Burası çıkmaz sokak demişler. Bunlara ilişemezsiniz demişler. Bayanı öyle demiş, erkeği öyle demiş, öyle demiş. Şimdi bu kadar bilindikten sonra, duyulduktan sonra bence başımızı yere koyduğumuz zaman kelam-ı nefsiyle, kelam-ı lafziyle Yahya ibn Ma'in'e aittir bu. Ahmet bin Hanbel'in muasırı, İmam Buhari gibi, Müslim gibi kimselerin, Ebu Davud gibi kimselerin, Ahmet bin Hanbel gibi kimselerin de aynı zamanda hadiste üstadıdır Yahya ibn Ma'in. Ahmet bin Hanbel kırbaçlar altında inlerken Kur'an mahluktur diyeceksin. Kur'an, Müslümanlar yapıyor bunu. Kur'an mahluktur diyeceksin. Yaratılmış bir şey demek. Allah'ın yarattığı. Kur'an kelamı ezelidir. O mahluk değildir esasen. Fakat Yahya ibn Ma'in işin içinden sıyrılmak için bir içtihatla, içtihatta hata da olabilir. Kelam-ı lafzı itibariyle, yani bizim ağzımızdan çıkan şekli itibariyle, kalemimize sayfalara yazılması itibariyle, kitap haline getirilmesi itibariyle kelam-ı lafzi diyor bu. Bu itibarla mahluktur. Ama aslı itibariyle Allah'ın emri olarak Cibril vasıtasıyla veya vasıtasız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miratı mücella olan kalbine aksetmesi itibariyle o mahluk değildir. Bu kadarına bile tahammülü olmayan Ahmet bin Hanbel kırbaçlar altında vücudunda bir yönüyle yaralanmadık yer kalmamış. Ama onlara üzülmüyor, of demiyor da çok yakın arkadaşının Yahya ibn Ma'in'in böyle demesi karşısında taviz sayıyor.
Eyvah diyor, eyvah diyor, taviz verildi bu mevzuda. Oysa ki o içtihat yapıyor ve zannediyorum biraz evvel onun o mülahazasını size arz etmeye çalışırken yarım yamalak, şimdi siz de mahsursuz görüyor gibisinizdir onu o meseleyi. Fakat kendi temel değerlerine öyle saygılı ki ondan bir santim bile taviz vermek istemiyor.